Evet, selam arkadaşlar. on üç Mart iki bin yirmi dört Kore yama notlarına hoş geldiniz. Bugün Kore yama notları gayet kısa ve basit. Zaten çoğu şey e, Güller Savaşı ile alakalı çok kısmı geçeceğim çünkü bize geldi. Onun için bu videonun her zamanki gibi hızlı hızlı geçeceğini unutmayın. Çünkü Kore yama notları eğer bilmiyorsanız Global Lab'in bir videosudur. Global Lab'in hatırlatıcısıdır bilginize. O yüzden izlemediyseniz sıfır sekiz sıfır üç iki bin yirmi dört videosu izlerseniz daha detaylı bilgileri alabilirsiniz. Aksi halde burada hızlı hızlı geçeceğiz bilginize. Evet, bugünkü Kore yaması bir nokta dört gigabayt ve öncelikle class düzeltmeleriyle başlıyor. Buradaki değişimin hepsini zaten hatırlıyorsanız globalde okumuştuk. Çoğu sahille alakalı biliyorsunuz, geçen hafta full Warrior'dı. Bu hafta da neredeyse tüm fixler Sorceress'la ilgili, böyle bir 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 gidiyorlarsa eğer fixleme yarım yılda bitirecekler demektir class'ların bug'larını. İyi, güzel. Değil bu arada, şaka yapıyorum tabii ki, çok yavaş demek bu. Onun dışında Güller Savaşı ile ilgili bir sürü değişim var. Bunların hepsi bize aynı şekilde aynı zamanda geldiği için geçiyorum. Eşyalar. Artık dünya haritasından bir yerde atölye yolladığınızda fark etmişsiniz belki. Bir atölyeden bir eşya craftladığınızda o craft'ı daha erken bitirebileceğiniz bir düğme vardı. Benim hiçbir craft'ım olmadığı için gösteremiyorum ama inci ile daha erken bitirme özelliği vardı. Hani neredeyse kimse kullanmıyor çünkü çok gereksiz bir fiyatı vardı. Onu bekleyeceğim işte bir A F K kalırım, işte yemek yerim, oyun atıp gelirim biter ya da işte ne bileyim bilgisayarı açık bırakırım, gecede ata kasarım deyip devam ediyordu insan. Çok da şey değildi. O yüzden e, artık kimsenin kullanmadığını fark etmişler ve hem de pay to win'i azaltmak için arkadaşlar artık direkt oyun içindeki gümüş ile atölyenizdeki craft'ı hızlandırabiliyorsunuz. Gördüğünüzde on dakika başına on milyon gümüşlük bir fiyatı var. İşte o yüz elli dakika ise yüz elli milyon gümüş harcıyorsunuz vesaire, böyle anında çat diye bitirebiliyorsunuz. Bilginize artık inciyle değil gümüş ile. Canavarlar, bu sadece arkadaşlar şeye gelmiş bir değişim. Ee, adını söyle. Çanak. Yıldız Mezarı'ndaki çanağa gelmiş bir değişim. Oradaki çanakta e, hatırlıyorum ben bunu. Bakayım. Aynen. E, bu çanaktaki e, mızrak atan abi var diye onun yerine bir büyücü eklemişler. O büyücünün de front guard var. Yani illa arkasına geçip vurarak kesmeniz gerekiyor. Önden mızrak atan abiyi kesip olmuyor artık yani. Bilginize buradaki A F K kasanları ve hatta A F K olmayanları bile bayağı yoracak bir sistem olmuş. Bakalım kaç kişi döner dönmez artık bu şeyden sonra bilmiyorum. Ben zaten yani Yıldız Mezarı'nı sevmediğim için beni ilgilendirmiyor. Kötü bir yer bence. Onun için Serendia iki görevi diye bir şey eklendi. Biliyorsunuz B D'de şu an Balenos, Serendia, Calpheon medya attı. Artık Balenos, Serendia, Calpheon, Serendia iki sonra medya olacak şekilde bir ara görevler eklendi sıfırdan bilginize. Tabi bu görevlerin hepsi bizi Jordan Saka ile beraber geleceği için daha gelmedi. Hepsi bittiğine gelir. Umarım fixlenmiş şekilde. Geçiyoruz o yüzden geç.
Onun dışında ha iki bin yirmi dört Kore Japon şey açıldı anladığım kadarıyla. Bir Arşa turnuvası başlangıcı mı, işte bir iki sunucu arasındaki kapışmalı bir turnuva mı tam anlamadım ama sanırım bir Arşa turnuvası başlamış. Onun alımlarıyla ilgili açılım şey açılım yalnız. Onunla ilgili başvurular açıldı arkadaşlar, bilginize, eğer Kore'de ya da Japonya'da yaşıyorsunuz bilginize. Umarım bize de yakında gelir Arşa turnuvası da sunalım. Bayağı oldu sunmayalı, özledik. Onun dışında artık dünyada at çiftleştirmesi yaptığınızda altı ila sekiz çiftleştirdiğinizde en düşük bir ihtimalle altı çıkabilecek şekilde ayarlama getirildi. Ve bu yüzden artık dünyada da gereksiz yere bu T bir ila T dört beş arası atları bulmak yerine direkt sadece T altı ve üstü at bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm dünyada bilginize. Ee, bir de hı hı. Ee, bir, bazı görevler vardı. Bu görevlerden üç ve beşinci tier at alabiliyorsunuz. Bunları aldığınızda size bir nişan veriyor. O nişanla artık direkt T altı bir at alıyorsunuz. Ve o T altı at, atın direkt e, hangisiydi? Ani hızlanma ve hızlı koşu becerisi yüzde yüz başlayacak şekilde bir ayar geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, önemli değil, geç. Yükleme ekranı bize gel geç. Web geç. Bu da yok. Aynen bu kadar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun açıklamasına Twitch kanalıma takip etmeyi de unutmayın. Onun dışında videoyu like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, isterseniz iki buçuk T L member olabileceğinizi unutmayın. Onun dışında benim kanalı izlerken adblock kapatırsanız çok mutlu olurum. Zaten tüm reklamları geçebilir formatta ayarladığım için bir tıkla geçebiliyorsun. Ben de reklam sevmeyen biri olduğum için biliyorum sizin çektiğiniz acıları. O yüzden bir tıkla geçebileceğiniz formatta olduğu için hiçbir sıkıntı çekmeden adblocks'uz izleyebilirsiniz. O yüzden adblock kullanıyorsanız da benim kanalda izin vermeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.